Arkadaşlar güreşten çıktık. Şimdi Osmanlı Parkı'nı gezeceğiz.
Evet, aba güleşlerine baktık.
Burası.
Nizip'in aba güleşlerine. Sonra Osmanlı Parkı'na geldik. Nizip'in meşhur parkı.
Evet arkadaşlar, biz küçükken çok gelirdim buraya ben.
Evet. Cihan? Mehmet abin küçükken çok geliyormuş. Sen hiç geldin mi buraya?
Cihangir'le bile gelirdik hep. Berkem'le. Her zaman gelirdik.
Evet.
Ama diğer tarafta oynardık. Burada hiç oynamazdık.
Biz buraya fazla gelmiyoruz. Niye biliyor musun?
Artık
Araplar çok geliyor.
yani eskiden,
Onlara bıraktık parkı.
eskiden yoksa çok gelirdik buraya.
Evet.
Ya bak köprüden geçelim. Gel gel köprüden geçelim, koş.
Gölgem var orada.
Baba.
Babacım gölge var orada.
Arkadaşlar gölge var. Gölge.
Evet.
Kırmızı güneşlendi. Güneşlendi anne. Kırmızı bir yere atıldı değil mi arkadaşlar?
Evet, güleşte ne yaptı? Yere yatırdı o ya. Nasıl bir güleşti o ya?
Hı hı.
Kırmızılı o diğer renk olanı aşağı itti.
Evet.
Sırtı yere geldi.
Hı hı.
Onu yenmiş oldu.
Evet, yenmiş oldu. Yenmiş oldu.
Köprüden geçelim. Dur gel bir şey yapacağım. Keçi. Bir ben geçeceğim. Gel keçi.
Hadi gidelim hadi. Hadi gelin buraya gelin. Cihan. Mehmetcan hadi gidiyoruz.
Baba iki inatçı keçi. Bir köprüde karşılaştık.
İki. Evet. Toslaştılar boynuzlarla. Tos tos tos. Orada bir köprü daha var. Ama burası serinmiş ha.
Hı. Orada bir tane köprü. Köprüsü mü geçti?
Hı hı. Cihangir. Burada eskiden su vardı biliyor musun?
Hı hı.
Havuz vardı.
Hı hı.
Ama şu an yok.
İnsanlar artık yüzdükleri için bu suyu kaldırdılar değil mi?
Babacığım ilgi azaldı sanki buraya. Yoksa güzel bir park değil mi? Sen sevdin parkı?
Evet.
Ali ايدي ما ما بيطالعني.
Arkadaşlar her yerde Arap dolu ya.
Evet, görüyorsun değil mi? Her tarafta <laughs> Arap dolu. Arapça konuşuyorlar, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar burada su var değil mi?
Evet, su vardı ama şu an yok.
Ama açmamış, açmamışlar.
Evet, açmamışlar.
Şimdi açacaklar değil mi?
Evet.
Sonra açacaklar. Mehmet oradan düşerse.
Evet, acıkan var mı acıkan?
Ben
Kimler acıktı?
ben acıktım.
Ne yemek istersiniz?
Cihangir gel.
Cihangir ne yemek istersin?
Çok tehlikeli işler yapıyorsun.
Tehlikeli İşler Başkanı.
Aa, burada bir şey buldum.
Ne buldun?
Arkadaşlar acıktık ya.
Acıktık. Ne yiyebiliriz ona bakıyoruz.
Eslem şunlara biniyor.
<laughs> Ceylan buldu.
Bunlara biniyor. Hayır. Gel gidelim. Gel gel köpeğimize binelim gel.
Evet. Berken ve Mehmet'in köpeği o.
Eee, düşeceğim. Anne yerden nerede? Anne yerden nerede?
Cihan burada kuzular var.
Kız.
Kuzum boyu değil.
Cihan kuzuları gördün mü?
Bizim şeyi kaldırmışlar köpeği.
Aa, köpek orada.
Baba o çok küçük bizimki.
Kangal köpeği.
Bizimki büyüktü ve şuradaydı.
Bence siz o zaman <laughs> küçüktünüz. Ondan dolayı sana şu an küçük geliyor olabilir.
Anne baba.
Ver suyu. Sen de mi bineceksin?
Ben sen benim yanıma bin.
Niye?
Sen
Ha, istediğine binsin.
hadi sonra da köpeğe binelim. Hadi. Bin. Bin hadi.
Koyayım.
Sür. Sür. De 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 de.
Ama kuzu binek bir <laughs> hayvan değil ki.
Da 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 da.
Sür lan. Git.
Dinlendik.
<laughs> Hadi.
Aa, düşeceğim.
Tamam. Tamam hadi gel. İnelim. Şu köpeğe binelim bu sefer de. Köpeği de istersen.
Köpek de binek bir hayvan değil. Nasıl yapacaksın? Ha?
Sıcakmış.
Sıcakmış.
Koyun değil lan, koyun, koyun.
Koyun dit ya.
Yürü. Yürü.
Yürü.
Gel anne. Nineye binelim.
Benim mi?
İneğin kafası yarılmış.
Ben de
Hadi gidelim ya. Bir şeyler bulalım yiyecek.
Ben bilmiyorum.
Tamam gel.
Hadi abisi bindirir misin onu? Hadi abisi. Dikkat et ama abisi. Aferin. Şimdi oldu. On numara.
Ben de adamın saçını kirlettim.
Ha, yıkılmış çocuk.
Saçını kirlettim.
Evet, yıkılmış yere yıkılmış, oturmuş çamura. Sen dikkat et, tamam mı?
Hadi gidelim. Eskici. Eskiden leblebi alırdık.
Hadi gel bu tarafa doğru gidelim bu sefer de.
Boyuna bindim.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Hı. Evet, emeğe saygı.
Hadi bye.
Cihan, görüşür müyüz?
Anlama.
Ha, oyuncaklar var. Gel gel. Diğer oyuncaklara binelim. Onlar yetişkinler için.
Gel gel.
O ne olduğunu bilmiyorsun. Hadi gel bakalım. Gel. Hadi görüşürüz Cihangir.
Hadi görüşürüz.
Abone olsunlar mı Cihangir ya?